Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte doğum günü hediyelerime bakıyorum. Biliyorsunuz cumartesi günü benim doğum günüm. Bilmeyenler için de söyleyeyim. Cumartesi günü 18 Ekim'de, yani 18 Ekim Cuma'ya denk geliyor. Ama ben 19 Ekim'de kutladım. Cuma'ya denk geldiği için kendi aramızda kutlamak istedim. Şu kameramı bir sileyim. Ne? Çok kirli. Tamam. Şimdi şöyle bir defterimiz gelmiş. Zeynep Yağmur arkadaşımdan. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Çok tatlı sınıf arkadaşım. Şöyle koyalım. Sonra bu defterimiz de Selen arkadaşımdan gelmiş. O da sınıf arkadaşım. Şöyle şeyler var içinde. Nasıl göstereyim? Şöyle göstereyim. Yani çok güzel. Renkli renkli. Çok hoşuma gitti. Buradan da çok teşekkür ederim Selen'cim. Sonra böyle bir kalem geldi. Bu da arkadaşım Kenan'dan geldi. Şöyle açıp göstereyim. Yanında arkadaşım Görkem de var. Sesini kıs. Şöyle. Arkadaşımız Kenan'dan geldi bu. Kutusuna koyalım. Ay koyamadım. Biraz beklettiğim için üzgünüm. Çünkü şunu koymakla uğraştım. Sonra şu daha çok hediyemiz var yani. Şöyle bir kalem gelmiş. Bu kalemin kimden geldiğini bilmiyorum. Herhalde yani hatırlamıyorum. Öğrenirim. Sonra şu da. Bunun da favorim oldu. Bakalım içine. Çok güzel. Yumuş yumuş. Çok harika bir kitap. İçi sade. Şöyle kapanınca şurada bir şey oluşuyor. Çok güzel. Bu kitap da Selen arkadaşımdan geldi. Sonra niye ekran mavi oldu bilmiyorum. Şöyle bir defterimiz de var. Bu da Selen arkadaşımızdan geldi. Selen bana çok defter almış. Böyle çizgili bir defter. Şöyle göstereyim. Çizgili bir defter. Şurasında bir çokluk var. Oraya bastırıyorum. Şunu koyalım. Allah gir. Dediğim gibi bunu kimden geldi hatırlamıyorum.
Şöyle koyuyorum. Sonra şunu göstereyim. Bu da kimden geldi? Bunu da bilmiyorum. Mustafa Kürtüncü'den mi geldi? Hatırlamıyorum ama. Hatırlamıyorum. Acaba kimden geldi? Bunu da çok sevdim. Çok harika bir şey. Başka şöyle bir kalem seti. Bu da çok tatlı bir arkadaşımızdan geldi. Deniz Ece. O da benim okul arkadaşım. Şu an gösterdiklerim okul arkadaşlarım aldı. Şöyle açayım, göstereyim. Bakın arkadaşlar şöyle. 12'li. Şöyle koyalım. Bu da bu hesap makinesi de Azra arkadaşımızdan geldi. Azra Hacılar. Çok güzel. Bayıldım. Şu sulukta şu an şeyini gösterebiliyorum. Sadece. Kabını gösterebiliyorum. Çünkü suluk şu an yanımda değil. Yanımda da şeyde işte biliriz çantamda. Bana bu çıktı üzümlü. Hatta rengi de şu. İşaretledim. Çok güzel. Okula giderken onu kullanıyorum. Çok buradan YouTube kanalımdan izleyen, Azracıları tanıyan, Azracıların YouTube kanalında hiç kimse tanımıyordur. Bir tek Zeynep Yağmur ve Eyşan diye bir arkadaşımız var. Onlar bakıyor YouTube kanalıma. Bir de Ece diye bir arkadaşımız var. Neyse, konuyu kapatalım. Sonra böyle birisi bir şey almış. Bunu kim aldı acaba? Sallıyorum. Sallayınca böyle oluyor. Çok güzel. İçinde bir tane bulut var. Bir tane de kurbağamız var. Demiştim şey diye. Azracılar arkadaşımız aldığı suluktan böyle bir şey de çıktı. Şunu da koyalım. Bir de sticker çıktı. Başka ne var? Başka ne vardı? Bakıyorum, bakıyorum. Heh. Şöyle bir şey almışlar bana. Oyuncak. Bu da Toprak arkadaşımızdan geldi. Yeniden yerine koyalım.
Bir tane daha geldi şöyle. Hepsi burada. Bazı masanın üstüne saranları masanın üstüne koydum. Arkadaşlar şu kedinin tatlılığına bakar mısınız? Kedim Dobby'ye benziyor. Allah! Kedim Dobby'ye benziyor. O yüzden adına Dobby koydum. Bunu da İsmail arkadaşımız almış. O da sınıf arkadaşım. Ya diğerleri şu an sınıf arkadaşlarım sayıyor. Ve bende bu kedi vardı. O da bunu aldı. Kardeş yaptım. Bu da benim kuzenim Alya'nın kedisine benzediği için adına Lemo koydum. Dobby ve Lemo beyaz olmadığı için Mia koyamadım maalesef. Ay yoruldum. Sonra başka ne gelmişti? Daha çok şey geldi de. Şimdi bugünlük bu kadar olsun. Çünkü çok yoruldum. Kurstan geldim. Okuldan geldim. Ya, ödev çok fazla veriyorlar. O yüzden hadi öptüm. İyi geceler.